Evet canlar, bir sonraki alt başlığımız bir fonksiyonun pozitif, negatif olduğu aralıklar. Bak şimdi bundan önceki başlığımızda artanlık azalanlığı gördük. Burada da yine bize aralık verilecek. O aralıkta o fonksiyon pozitif görüntü mü veriyor, negatif görüntü mü veriyor, onu bulacağız. Tamam. Şimdi buraya notları vermişiz. X ekseninin üst tarafında bir ve ikinci bölgelerde kalan kısımlar için pozitif. X ekseninin alt tarafında üç ve dördüncü bölgeler için kalan kısımlar için negatif demişiz. X eksenini kestiği noktalarda sıfır değerini alır. Bu noktalara fonksiyonun sıfırları denir. Birbirinden önemli üç madde. Ben şimdi bunu size şöyle bir anlatayım. Şimdi bizim elimizde şöyle yine bir grafik olsun. Şimdi bak, artanlık azalanlık farklı bir durumdur. Pozitif ve negatif olduğu aralık durumu farklı bir durumdur. Lütfen bu ikisini birbiriyle değerlendirmeyin. Şimdi birinci öncülde demişiz ki biz x ekseninin üst tarafında, bak x ekseninin üst tarafında y'nin pozitif olduğu yerleri görüyorsun. Şimdi biz bu başlık için ne dedik? Bu başlıkta ne inceleyeceğiz dedik? Bir fonksiyonun bize pozitif görüntü mü veriyor, negatif görüntü mü? Görüntü demiştik değil mi? Görüntü ne demekti? Y ekseni. Onun için x ekseninin üstü ve x ekseninin altı diye ayırdık biz bunu. X ekseninin üstü y'lerin pozitif olduğu kısımlar olduğu için pozitif değerler dedik. X ekseninin altı gördüğün gibi y ekseninin negatif değerleri olduğu için negatif değerler kısmı dedik. Yani ondan dolayı x eksenin üstü ve altı diye ayırdık burada. Üçüncü öncülde de x eksenini kestiği noktalarda, x eksenini kestiği noktalara bir dikkat edin bakayım. Şimdi x eksenini kestiği nokta demek x ekseni üzerinde olan bir nokta demektir. Ve bunların y'si sıfırdır. X A olsun. Bunun x'i B olsun. Y'si sıfırdır. Bunun x'i C olsun. Y'si sıfırdır. Bu noktaların hepsinin y'leri sıfırdır. Çünkü x ekseni üzerindedir. Onun için de bakın ne demişiz? Kestiği noktalarda fonksiyon bize sıfır görüntüsünü veriyor. Çünkü y'leri sıfır. Aynı zamanda biz fonksiyonun sıfırları diyoruz. Çünkü fonksiyonun sıfır görüntüsüne neden oluyor. Tamam. Olay bundan ibaret.
Evet, burada aklında olsun kısmında hani x ekseninin üzerinde kalan parçalara artı demişiz. Yani buralarda pozitif görüntü verdiğini söylüyoruz. X ekseninin altında kalan parçalara da eksi vermişiz. Bize negatif görüntü veriyor diye. Ve burada bakın x eksenini kestiği noktalar A noktası, B noktası, C noktası fonksiyonun sıfırları dedik. Şimdi şurada bir şey daha söylemek istiyorum. Ee, hani mesela şöyle kırmızıyla ben hatta şöyle göstereyim, sarıyla göstereyim bak. Şimdi şu belirttiğim parça var ya. Bak mesela bu parça gördüğünüz üzere x eksenin üstünde kalmış. Şu yeşille belirttiğim parça da x ekseninin altında kalmış. Hatta şu parça da artık x eksenin üzerine çıkıyor tekrardan. Bak sen burada bir tane nokta yazsan bu nokta grafiğe çarptırdım. Hop bize nerede görüntü verdi? Y'nin pozitifinde. Şurada bir tane değer yazdın. Hop nerede görüntü verdi bize? Yine y'nin pozitif kısmında. Yani bu sarı bölgede aralığındaki hangi x noktasını yazarsanız yazın bize hep y'de pozitif görüntüler verecektir. Aynı şekilde şu yeşilin kapsadığı B C aralığında hangi x değerini yazarsanız yazın, grafiğe çarptırıp y'deki aldığınız görüntülere dikkat edecek olursanız hep negatif görüntüler verecektir. Tamam mı? Bunun için biz x eksenin üstü ve altı diye ayırıyoruz.